Arkadaşlar bugün Ramazan davulu yapacağız. Bunun için bir çubuk ya da çöp şiş gibi iki tane kavanoz kapağı, bir ip ve boncuklar, bir süslü bant, normal bant da olabilir ve silikon. Başlayalım arkadaşlar. İlk önce tahta çubuğumuzun bir tane kapağın üzerine doğru şöyle sadece ucu çıkacak şekilde yapıştırıyoruz. Uçlarına silikon sıkıyoruz. Diğer ucuna da silikon sıktıktan sonra çubuğumuzu dikkatlice yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra da boncuğu koyuyoruz. Boncuğun iki tarafı da eşit olsun arkadaşlar. Hiç ince uzun olmasın, eşitli her iki tarafında. Yine yine aynı şekilde yanlara silikon sıkıyoruz. Çubuğun üzerine de sıkıyoruz arkadaşlar. Sonra da dikkatlice ipimizi yapıştırıyoruz. Sonra da yapışmadıysa eğer bir daha bir silikon sürüyoruz. Sonra da dikkatlice yapıştırıyoruz. Sonra da etrafına tamamen silikonu sıkıyoruz.
Sonra da kapağı üzerine yapıştırıyoruz. Sonra da bir tane herhangi bir bantla etrafını da bantlıyoruz. Arkadaşlar silikon izleri görünmesin diye biz bantla yapıştırdık kenarlarını. Bantla yapıştırdık güzelce. Şimdi de süslemeleri geçiyoruz. Şimdi ilk önce kenarlara, kenarlara çıkartmalar yapıştıralım. Bir de kenarlara yapıştıralım ki davulumuzun çalabilelim. Şöyle kenarlara yapıştıralım. Evet arkadaşlar, Ramazan davulumuzu yaptık. Hadi bir sonraki sefere dek görüşürüz.
Güzel oldu. Görüşürüz.